Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çembersel hareket testimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Evet, açısal sürati 8pi radyan bölü saniye olan bir aracın frekansı kaç saniye üzeri eksi 1'dir diye sorulmuş. Hemen burada açısal süratle ilgili olan formülümüzü yazalım. Omega eşittir 2pi çarpı f ya da 2pi bölü t olarak yazabiliriz. Soruda bize frekans sorulduğundan dolayı burada 2pi f'yi kullanmamız daha uygun olacaktır. Omega gördüğümüz yere ne yazacağız arkadaşlar? 8pi yazacağız. 8pi eşittir 2pi f olarak yazdık. Buradan 8pi 2pi'ye böldüğümüz zaman frekansı 4 saniye üzeri eksi 1 olarak bulduk. Frekansın birimi saniye üzeri eksi 1 olarak ifade edildiği gibi hertz olarak da ifade edilir. Farklı sorularda bizden saniye üzeri eksi 1 değil de hertz olarak da ne olabilir? İstenebilir. Yani saniye üzeri eksi 1 ile hertz birimi birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Cevabımız hangi seçenek geldi? C seçeneği. Evet, diğer sorumuza bakalım. Dairesel pistte bir tam turunu 10 saniyede koşan bir çocuğun açısal sürati kaç radyan bölü saniyedir diye sorulmuş. Şimdi dikkat edelim. Bir tam turu tamamlama süresi, bir tam turu tamamlama süresi nedir arkadaşlar? Bize neyi verir? Periyodu verir. Periyodu biz nasıl gösteriyoruz? Periyot eşittir T ile gösteriyoruz. Buradaki periyodumuzun değerini arkadaşlar 10 saniye yerine yazalım. Açısal sürati hemen bulalım. Açısal sürat nedir? Omega eşittir 2pi bölü T. Verilen ifadeleri yerine koyduğumuz zaman 2 çarpı 3 bölü T yerine 10 yazarsak 6 bölü 10. Bu da ne gelecektir arkadaşlar? 0.6. Birimler önemli. Açısal süratin birimi nedir? Radyan bölü saniye. Cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, şimdi de 9. sorumuza bakalım. Burada yarıçapı 2 metre olan dairesel pistte düzgün çembersel hareket yapan bir aracın periyodu 12 saniye olduğuna göre cismin merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye sorulmuş. Evet, hemen merkezcil ivme formülümüzü yazalım. A merkezcil diyelim arkadaşlar. Merkezcil ivme eşittir. Kısaca şöyle AM olarak da bunu ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Eşittir arkadaşlar omega kare R ya da V kare bölü R şeklinde ne olur? Yazılır. Bizim için burada hangisi daha kolay olacaktır? Omega kare çarpı R'den gitmek daha kolay olacaktır. Bunun için öncelikle hemen şu köşede omega'nın değerini hesaplayalım. Omega nedir? 2pi bölü T'dir. Eşittir diyelim. 2 çarpı 3 çarpı yazdık pi yerine. Periyodumuz soruda verilmiş 12 yerine koyduk. 6 bölü 12'den ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 2.
gelmiş olacak. 1 bölü 2 radyan bölü saniye gelir. Evet, şimdi değerleri yerimize koyalım. Omega yerine ne yazıyoruz? 1 bölü 2'nin neyi? Karesi çarpı. Yarıçapımız kaç metre verilmiş soruda? 2 verilmiş. Buradan işlem yaptığımız zaman 1 bölü 4 çarpı 2 dersek buradan da ne gelecek? 1 bölü 2. Birimleri unutmayalım arkadaşlar. 1 bölü 2 0.5'tir. İvmenin birimi de nedir arkadaşlar? Metre bölü saniye karedir. Sınavda birimler de karşımıza çıkabilir. O yüzden birimlere her zaman dikkat etmeliyiz. 10. sorumuza bakalım şimdi. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim yarıçapı 1 metre olan dairesel yörüngede saniyede 1 bölü 3 tur atmaktadır. Buna göre aracın merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniyedir diye soruluyor. Şimdi burada biz şuna dikkat edelim. Saniyede kaç tur atıyormuş arkadaşlar? 1 bölü 3 tur. Saniyedeki tur sayısı bize neyi veriyordu arkadaşlar? Hangi bilgiyi bize veriyordu? Frekans bilgisini veriyordu. Saniyedeki tur sayısı bize frekansı verir. Demek ki cismin frekansı neymiş arkadaşlar? 1 bölü 3 saniye üzeri eksi 1'miş. Evet, şimdi yine merkezcil ivmeyi bulurken A merkezcil ivme dersek arkadaşlar omega kare çarpı R'den gidelim. Burada omega gördüğümüz yere ne yazarız arkadaşlar? Frekans bilgisini bize verdiği için omega yerine 2 pi f yazmamız işimizi kolaylaştıracaktır. 2 pi f'nin karesi çarpı R yazıyoruz. 1. Verilen değerleri yerine koyalım. 2 çarpı 3 çarpı frekans yerine 1 bölü 3 yazdım. Bunun karesi çarpı 1 dersek burada 3'ler sadeleşti. 2'nin karesi çarpı 1 yazarsak 4 çarpı 1'den ne gelecek arkadaşlar? Sonucumuz 4 metre bölü saniye kare gelmiş olacak. Cevabımız E seçeneği geldi. Evet, 11. sorumuza bakalım. O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapan aracın çizgisel hızı şekildeki gibidir. Buna göre araç K noktasından geçerken aracın merkezcil ivme vektörünün yönü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle şunu hiçbir zaman unutmayalım. İvme nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. İkincisi, soruda bize neyi sordu? Merkezcil ivme vektörünün yönünü sordu. Merkezcil ivme, bakın ismi üzerinde yönü nereye doğru olmalı arkadaşlar? Merkeze doğru olmalı. Çembersel hareket yapan bir cismin merkezcil ivmesinin yönü her zaman merkeze doğrudur. Evet, cismin harekete başladığı noktadan bakarsak buradaki ivmemiz nereye doğru olmalı? Merkeze doğru olmalı. Şöyle hemen A merkezcil ivme olarak gösterelim ve vektörel bir ifade.
Hız vektörü ile merkezcil ivme vektörü her zaman birbirine nedir arkadaşlar? Diktir. Hemen K noktasına bakalım. Önce K noktasındaki hız vektörümüzü çizelim. Hız vektörü her zaman nedir arkadaşlar? İvme vektörüne ve yarıçap vektörüne diktir. Bu noktadaki merkezcil ivmemizi çizelim. Ne demiştik biz? Merkezcil ivmenin yönü ne olmalı arkadaşlar? Hızı dik olmalı ve nereye doğru olmalı? Her zaman merkeze doğru olmalı. Dolayısıyla K noktasındaki merkezcil ivmenin yönü nereye doğru olmuş oldu? Aşağıya doğru, yani D şıkkındaki gibi olmuş olur. Evet, 12. ve son sorumuza bakalım. Periyodu 3 saniye olan bir bisikletli yarıçapı 400 cm olan dairesel pistte düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre bisikletlinin merkezcil ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye sorulmuş. Evet arkadaşlar, sorularda şuna da dikkat etmeyi unutmayalım. Hangi birim olarak verilmiş, hangi birim olarak isteniyor? Soruda mesela yarıçapı ne demiş arkadaşlar? 400 santimetre demiş. Yani santimetre cinsinden verilmiş. Ne cinsinden soruluyor arkadaşlar? Metre bölü saniye kare cinsinden sorulmuş. Dolayısıyla buradaki yarıçapı yani R'yi 400 santime bizim neye çevirmemiz lazım? Metreye çevirmemiz lazım. 400 santim yerine ne yazdık? 4 metre yazdık. Bundan sonra formülümüzü yazalım. Formülümüz neydi? A merkezcil ivmemiz eşittir omega kare R şeklinde yazabiliriz. Omega gördüğümüz yere de arkadaşlar 2pi bölü t'nin karesi çarpı R yazalım. Buradan 2 çarpı pi gördüğümüz yere ne yazıyoruz arkadaşlar? 3 bölü periyodumuz neydi? Soruda verilmiş, bakın 3 olarak verilmiş. Bu ifadenin karesini aldım. Çarpı yarıçapımız da 4 metreydi. Evet, işlem yaptığımız zaman 3'ler sadeleşir. Buradan ne gelecek? 2'nin karesi çarpı 4 gelecek. 4 çarpı 4'te ne olur arkadaşlar? 16. İvme sorulduğu için birimimiz nedir? Unutmuyoruz hiçbir zaman. Metre bölü saniye karedir. Evet, soru çözümümüz de burada noktalanmış oldu. Eğer soru çözümlerimi ve kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Esenlikle kalın.